bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on.
Muhittin! Muhittin! Arkandayım, arkana dön. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan Jonathan yardım etsene Jonathan. Lan Jonathan sana diyorum yardım et.
Edemem Michael, kendin çık. Hem niye çıkıyorsun ki, ben de kendin çık diyorum yahu. Sahip geldi mi gösterir sana.
Lan ne var lan ne var? Elindeki ne? Ne tutuyorsun bana? Ha? Al sana. Hem, yam, yam. Arkadaşlar yemeğimi yerken hazır anlatayım. Konuşan maymunlar çıktı. Hala izlemediniz mi? Kanalımız... Eğer buradan geçebilirsem beş kilo verdim demek. Hadi zorla da olsa geçeceğim geçeceğim. Ha, geçemedim.
Konuşan kediler, konuşan kedi.
Hoppa. Oh, oh. Hey Michael. Gelsene içeri lan. Michael. Ne yapıyorsun? Lan sen dışarı gel sıkıyorsa. Benimle oynama. Ateşle oynama. Dönündü ellerim.
Aa, ne kadar da tatlı bir kedi bu. Ne kadar da tatlı bir kedi. Ne kadar da tatlı. Çok şirin. Bir de bana pati sal.
Lan Muhittin ne arıyorsun sen burada? Beni yalnız... Ya ben de sevsin beni de. Seni sevemez o benim sahibim. Tamam lan tamam. Lan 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 konuşma. Tamam lan. Oğlum dört ayak ol bakayım bir. Lan kedi sana diyorum dört ayak ol. Aferin. Lan bu sahip ne diyor? Niye bana dört ayak ol diyor? Zaten dördüm. Neyse ben de iki oluyorum. Acıktım da acıktım, acıktım. Açım lan. Kendim alırım ben de. Acıktım, acıktım, acıktım. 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 Lan. Ne bakıyorsun siyah kedi? Pis herif seni.
He, ne diyorsun?
Lan pis kedi senden bin kat güzelim. Benden mi güzelsin? Ha ha ha. Lan git oğlum bak dayak atarım.
Arkadaşlar orta direk Şaban geliyor, atlıyor. Ne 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 ne.
Arkadaşlar videoyu beğendiniz mi? Ayrıca Konuşan Kediler serisinin hepsini izleyin ve konuşan maymunlara geçin. Maymun arkadaşlarımızın videolarını da izleyin. Kanala abone ol ve videoyu beğen, tamam mı?